Evet, herkese e, iyi akşamlar. Şimdi e, ses yapan fayansımızın e, yerinden sökmeden tamir işlemini yapacağız. Bunun için e, fayansın rengine uygun derzimiz mevcut. Ve e, bu işlemi yapabilmek için bir adet e, silikon kutusu, kullanılmış bir silikon kutusu, içini temizledim, çıkardım. Şöyle kapaklarından. E, temiz de bir uç vardı elimde. Şimdi bunu içine derzimizi biraz sıvı şekilde hazırlayıp dolduracağız. Sonra e, makinesiyle beraber, tabancasıyla beraber e, yere uygulayacağız birazdan. Ben gündüz e, bir akşam gürültü olmasına gündüzden fayansı deldim dört milim kalınlığında. Şimdi o ses yapan bölgeye bunu uygulayacağız. Önce biraz su koyuyoruz. Sonra derzimizi yapalım. Şöyle. Bunu yakın alabilirsin. Böyle koyu ayran kıvamında, yoğurt kıvamında gibi bir kıvam olacak. Yayılabilmesi için. Şu anda sıvı. Koyalım. Evet, e, makineyle biraz çırptık. Şöyle. Şimdi bu tüm e, içine dolduracağız. Şöyle bir kıvam içinde alırsan şu şekilde. Aşağıdan akıyor. Şöyle kapatmamız lazım. Evet, şimdi kapağımızı kapağımızı taktık. Şimdi silikon tabancamızı da şöyle koyalım. Evet, o aranın ışığını yakar mısın? Oraya geçelim.
Tamam. Ben de çekersen. Şurayı da yakalım bir saniye. Evet. Şöyle şuraya bir yaklaşırsan sesi bir göstereyim. Yere gel. Hı. Sesi duyuyorsunuz. Komple boşluk var. Şuradaki seslerden bakın. Daha tok. Burası boş. Yürürken de zaten kenarları böyle bozdu. Derzleri hareket ettiği için sürekli. Şuraya çekebilir misin? Bak şu kısmı zaten hareket ediyor. Şimdi delikten içeri doğru derzi basıyorum. Şu an gidiyor. Herhangi bir sıkıntı yok. Evet, bir hareket etti. Evet. Şu an bir kutuyu yedi ama hala <laughs> kenarlardan çıkmadı. Devam edeceğim. Evet, şu an içindeki bitti. Tekrar yapacağız. Bunun için şöyle size bir yöntem göstereyim. Şu şekilde aldık. Şöyle bir, yani bende bir mil vardı. Kalın. Tersten şu şekilde basıyorum. Aynı şekilde aşağı kadar bunu bastırıp sonra tekrar dolduracağım. Evet, bir, e, bir tüp daha doldurdum. Devam ediyorum. Tekrar basıyoruz. Yani bastıkça gidiyor. Yani hepsi kenarlardan. Şu an fayansımız biraz yukarı kalkar gibi oldu.
Çatlayacak.
Evet, zaten geri taştı. Tamam.
Tamam, daha da fazla gitmeyecek muhtemelen. Tamam, sonucuna yarın bakacağız hep beraber. Yarına kadar kuruyacak. Ee, bu arada ben ortadan deldim. altmışa yüz yirmi olduğu için. Ee, bunu da araya eklerim nasıl deldiğimi. Aradaki genişlik dört santime uymadığı için daha geniş derz derz artısı kullanılan yerlerde aradan da yapılabilir. Daha küçüklerde. Ben her yere yayılmayacağını düşündüğüm için ortadan deldim. Zaten derz e, aynı renk olduğundan çok fazla dikkat çekmeyecek. Gözlerine halı geliyor. O yüzden böyle bir işlem yaptım. İnşallah sonucu başarılı olur. İşinize yarar. Evet, tekrardan merhaba. Tam yirmi dört saat oldu. Kurumaya bırakmıştık. Ee, şu an ses kesildi. Şöyle üzerinde gezdiğim zaman herhangi bir ses yok. Tık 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 ses yapıyordu. Fakat ee, şöyle bir şey var. Buradan bastım iki tüp. Üçüncü tüpü basamadım. Çünkü ee, silikon kutusunu tekrar geri çıkarırken içindeki kapak parçalandı. E, buralar dolu. Herhangi bir ses yok. Fakat şu, şu kısımda bir boşluk var. Şöyle üzerine bastığım zaman hareket ediyor. Onun haricinde herhangi bir problem yok. En azından ses kesildi. Tık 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 yapan ses geceleri yürürken o sesi kaybetmiş olduk. Ee, bu işi yurt dışında bunu çözmek hazır e, bir ürün var. E, Fix Floor isminde. Amazon'da satılıyor yabancı. Amazon'da satılıyor yabancı. Ee, <clears throat> onun linkini de koyarım. Ben de onu alıp e, o daha ucu daha ince. Şu yandan tekrar delip içine basabilirim şu kısma. Herhangi bir başka yerine delik açmadan. Şimdilik bu kadar. En azından çözüldü. Ses kesildi. Denemek isteyen olursa bu şekilde yapabilir. Ee, teşekkürler.